Herkese merhaba, Fikir Hastası kanalındasınız ve hoş geldiniz. Zaman zaman sağda solda yorumlarda şu tip ifadeler görüyorum. Efendim biz bebekken ana dilimizi öğrenirken dil bilgisi mi öğrendik? Ya da kelime mi ezberledik? Dolayısıyla İngilizce öğrenirken de aslında sadece dile maruz kalsak, konuşmaya çalışsak pekala o dili öğrenebiliriz gibi ifadeler. İçinde bazı doğrular barındırsa da genel itibariyle çok yanlış bir bakış açısı. Müsaadenizle size bunu nedenleriyle beraber açıklamaya ve kendi çözüm önerilerimi sunmaya çalışayım. Öncelikle bebekler dili öğrenmiyorlar, ediniyorlar. Dil edinimiyle dil öğrenimi birbirinden farklı süreçler. Çok teknik bir konu olduğu için ayrıntıya girmek istemiyorum ama şunu söyleyebilirim. Sağlıklı bir bebek 2 yaşından sonra yaklaşık etrafıyla iletişim kurmaya, etkileşim sağlamaya ve bu vesileyle de o dili edinmeye başlar. Hatta aynı anda 4 dili birden edinebilen bebekler olduğunu biliyoruz. Diyelim ki annesi İngiliz, babası Türk, Hindistan'da yaşıyorlar ve bir Alman okuluna gidiyor çocuk. Aynı anda bu 4 dile de maruz kaldığı için hepsini edinebiliyor ve belli bir yaşa geldiğinde de tabii maruz kaldığı ölçüde hepsini konuşabilir hale gelebiliyor. Dolayısıyla bebeklerin dil edinimiyle bizim sonradan dili öğrenmemiz farklı süreçler. Yetişkinler ise zaten hayatta kendilerini ifade edebilecek, düşünmelerini sağlayabilecek bir dile sahip olduklarından onların ikinci ya da üçüncü dilleri öğrenmeleri gerekiyor. Kısacası ikisi birbirinden çok farklı süreçlerdir ve asla da birbirlerinin yerini tutamazlar. İkinci olarak elbette bir dili öğrenirken o dile maruz kalmak çok önemli. Ama bu işte İngilizce dizi izliyorum ya da otobüste giderken İngilizce podcast dinliyorum gibi şeylerle olmuyor maalesef. Yapmamız gereken karşılıklı iletişim kurabileceğimiz, kendimizi ifade edebileceğimiz ve karşı tarafı anlayabileceğimiz, mümkünse sizden daha iyi İngilizce bilen birileriyle hazırlıklı ya da hazırlıksız konuşmalar yapmak. Bunun için internet gerçekten çok faydalı bir kaynak. Gerek yazılı gerekse sözlü, ücretli ya da ücretsiz pek çok servis bulmanız mümkün. Tam da bu noktada size online İngilizce öğrenme platformu dediğimizde ilk aklımıza gelen marka olan Cambly'den ve onun Black Friday'e özel yılın en düşük fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Cambly konusunda daha önce bir video çekmiştim. Hatırlayanlarınız vardır. Merak edenler, ilgi duyanlar ayrıntılı inceleme videosuna bakabilirler. Cambly'de tamamı ana dili İngilizce olan eğitmenlerle birebir ders yapabilirsiniz ya da grup derslerine katılarak dünyanın farklı bölgelerinden, farklı coğrafyalarından farklı farklı insanlarla sohbet etme şansı yakalayabilirsiniz. Özellikle 12 aylık aboneliklerde 1 aylık aboneliklere göre %60 daha iyi fiyat avantajıyla aylık 249 TL'den başlayan fiyatlarla tamamı ana dili İngilizce olan eğitmenlerden birebir ders almaya hemen bugün başlayabilirsiniz. Yani ders başı 50 TL gibi bir rakama geliyor ki bu bence çok iyi fiyat. Hemen Cambly'ye abone olup avantajlardan yararlanmak için açıklama kısmına göz atabilirsin. İndirim kodumuz burada.
Şimdi biraz konumuza dönelim. Peki bebekler gibi dili edinemiyorsak hep dil bilgisi mi çalışacağız ya da hep kelime mi ezberleyeceğiz? Yani bu işin doğrusu bu mudur derseniz elbette hayır. İngilizceyi gerçekten etkili şekilde konuşabilmeniz için şu 5 temel ilkeyi çalışmalarınızda her zaman göz önünde bulundurmalısınız. Öncelikle İngilizce kelime bilgisi çok iyi olduğu halde İngilizceyi konuşamayan pek çok insan görmüşsünüzdür. Hatta belki de siz de bunlardan birisinizdir. Bunun temel nedeni aslında sanıldığının aksine insan zihninin kelimeleri tek tek yan yana getirerek cümle kurma noktasında yetersiz olmasıdır. Yani biz kelimeleri yan yana getirerek, her bir kelimeyi tek tek düşünerek cümle kuracak kadar hızlı düşünemiyoruz. İnsan zihni böyle çalışmıyor. Benim önerim kelimeleri bir cümle içerisinde, bir ifade ya da kalıp içerisinde çalışma. Artık ezber mi yapıyorsunuz, tekrar mı yapıyorsunuz, ne yapıyorsanız bunları bu şekilde yapmaktan yana tek tek kelime çalışmak yerine kalıpları, ifadeleri, hatta cümleleri çalışmak çok daha etkili bir yöntem. Öte yandan dil bilgisi de İngilizce öğrenirken en çok kullandığımız araçlardan biridir. Fakat bunu haddinden fazla yapmak, yani dil bilgisi odaklı olmak sizi akıcılıktan, o dili kullanmaktan geri tutacaktır. Bu sadece hedef dilde değil, aslında kendi ana dilimizde de böyle. Şimdi ben desem ki bir edebiyat öğretmeniyim ve benimle konuşurken yabancı kelime kullanmayın, diksiyonunuza dikkat edin gibi şeyler söylesem muhakkak kendinizi sürekli kontrol ettiğiniz için konuşurken güçlük çekeceksiniz ve akıcılığınızı kaybedeceksiniz. İngilizce öğrenirken de başlarda o yapılara hakim olana kadar belki birkaç sefer dil bilgisi çalışılabilir ama bunu zamanla azaltmalı ve sonrasında daha çok iletişime, kendimizi anlatmaya ve anlamaya odaklanmalıyız. Yaptığımız egzersiz, artık nasıl bir çalışma yapıyorsanız dinleme olabilir, okuma olabilir, yazma olabilir, ne olursa olsun bundan bağımsız olarak konuşuyorum. Kesinlikle bütün çalışmalarımızda ağzımızı o işe dahil etmeliyiz. Çünkü dil sözel bir varlık ve bunu en iyi aslında konuşarak, ağız kaslarımızı kullanarak öğreniyoruz. Mesela bir yazı çalışması mı yapıyorsunuz? Yazdıklarınızı yüksek sesle okumayı deneyin. Ya da bir kitap mı okuyorsunuz? Okuma çalışması mı yapıyorsunuz? Kitabı yüksek sesle okuyun. Ancak bu şekilde, yani yoğun bir ağız kullanımıyla, yoğun bir sesletimle o dili konuşabilecek hale gelebilirsiniz. Hani bazen diyoruz ya benim dilim İngilizceye dönmüyor diye. İşte dilinizin İngilizceye dönmesi için bol bol sözel tekrar yapmamız gerekiyor. Tekrar demişken biraz da bunun miktarından ne kadar yapmalıyız bundan bahsedelim. Diyelim ki elinizde bir metin var. Bu metni güzelce okudunuz. Sonra çevirisini yaptınız. İşte kelimelerini çıkardınız. Hatta bunu yapay zekaya girdiniz ve oradan işte dinlediniz sesli olarak dinleme çalışması yaptınız.
Ve aslında bu metnin altından girip üstünden çıktınız. Her türlü çalışmayı yaptınız. Peki sonra? Yani bu metinle işimiz bitti mi? Tabii ki başka çalışmalara geçebilirsiniz ama bu metinle işimiz bitmemeli. Belki birkaç gün sonra o metni bir daha dinlemeliyiz. Belki ondan birkaç gün sonra o metindeki kelimeleri hatırlamak için o metni tekrar okumalıyız. Yani aynı metin, aynı çalışma, aynı kaynaktan bahsediyorum burada. Bunun üzerinde tekrar tekrar çalışma yapmak sizi hem o kelimelerde, hem o yapılarda, hem o sesletimlerde, yani yaptığınız bütün çalışmalarda ustalaştıracaktır ve gerçekten etkili ve akıcı bir şekilde kullanmanız için bir dili, o dilde ustalaşmanız gerekiyor. Bu nedenle aynı kaynakları tekrar tekrar çalışmaktan geri durmayın. Ve son olarak tabii ki dil bir iletişim aracıdır ve dil öğrenirken iletişim odaklı olmak durumundasınız. Yani dil bilgisi çalışıyoruz, kelime çalışıyoruz, okumalar yapıyoruz, dinlemeler yapıyoruz. Bunların hepsi gayet güzel ama o dili aktif bir şekilde iletişim amacıyla kullanmadan, birinin ne demek istediğini anlamadan ya da ona çok basit de olsa kendi derdimizi, bu yazılı olabilir, sözlü olabilir, yüz yüze olabilir, internet üzerinden olabilir, hiç fark etmez. Bunları yapmadan, amacına uygun dili kullanmadan dili öğrenemezsiniz. Çok basit de bunu yapıyor olsanız dili iletişim amacıyla kullandığınızda ancak o dili öğrenebildiğinizi göreceksiniz. Bugünlük benden bu kadar. Anlattıklarımı faydalı bulduysanız ve daha çok insana ulaşmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ihmal etmeyin. Ayrıca bitirmeden size Cambly'nin Black Friday fırsatlarını bir daha hatırlatmak istiyorum. Siz de hemen abone olup yılın en iyi fiyatlarıyla bu avantajı yakalayabilirsiniz. Açıklama kısmında ayrıntılar var. Sağlıcakla.